Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Öncelikle hoş geldiniz evime, mutfağıma. Bugün çok nefis, lezzetli, mis gibi bir elmalı kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Elmalı kurabiyemiz için önce malzemelerimiz, iç harcı için arkadaşlar 4 tane elmamız var. Kırmızı elmamız var. Yeşil de kullanabilirsiniz. Bir bardak şekerimiz var. Tarçınımız var. İç harcı için arkadaşlar. Bunu şimdi kenara alıyoruz. İç harcını. Hamuru için ne gerekiyor arkadaşlar? Hamuru için 150 gram tereyağımız var. Margarin kullanabilirsiniz. Tereyağımız var. Bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, bir yumurtamız var. 2 kaşık yoğurdumuz var. Yemek kaşığı, 2 kaşık, 1 kaşık şey var, nişastamız var. 2 yemek kaşığı pudra şekerimiz var. Yarım çay bardağımız sıvı yağımız var. 4,5 su bardağı unumuz var ama unumuzu tabi kontrollü ekleyeceğiz unumuzu. 4 bardak gider ama yarımını artık hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu hamur malzemesini kenara alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Ne yapıyoruz? İç malzememizi hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Önce elmanın şu kısımlarını alıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buraları alıyoruz. Komple soyacağım. İster soyacakla soyun, ister bıçakla soyun. O size kalmış. Ben bıçakla soyacağım. Benim soyucularla pek aram iyi değil. Pek anlaşamıyoruz. <laughs> Evet, çok güzel bir elmalı kurabiye arkadaşlar. Yapmanızı, yemenizi, denemenizi en azından tavsiye ediyorum. Şimdi önce bir elmalarımızı soyalım arkadaşlar. Önce iç harcını yapmamız gerekiyor. İç harcımız soğuyana kadar hamurumuzu yapacağız arkadaşlar. Kırmızı elma daha tatlı oluyor. Yeşille de yapabilirsiniz. Sarıyla da yapabilirsiniz ama birazcık da mayhoş olur. Tabi ona göre de şekerini ayarlarsınız. Biz kırmızı elmayla yapıyorum ben. 4 tane kırmızı elmam var. Bir çay bardağı şeker koyacağım arkadaşlar. Şimdi şurada bir şeyimiz var. Onu da alalım.
Çok da çıtır çıtırmış elmalar. Yerli elmalar arkadaşlar. Burada yetişiyor bunlar. Kasayla alıyoruz. Kış boyu yiyoruz elmaları. Güzel oluyor. Sarısı var. Amasya elması diyoruz. Çıtır çıtır olan. Biraz mayhoşu var. Sarısı var. Çeşit çeşit. Şimdi son elmamızı da soyalım. Evet arkadaşlar, elmamızı soyduk. Peki ne yapıyoruz? Şimdi elmalarımızı rendeleyelim arkadaşlar. Şimdi elmalarımızı rendeliyoruz. Şöyle kenara alalım şunları. Evet arkadaşlar, rendeliyoruz şöyle. Şimdi son elmamızı rendeliyoruz.
Evet arkadaşlar, kulemiz oluştu. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kulemizin üstüne şekerimizi döküyoruz arkadaşlar. Evet, şekerimizi döküyoruz ve ocağa alıyoruz. Evet. Ne yaptık? Şekerimizi koyduk. Şimdi altı çok harlı olacak arkadaşlar. Suyunu çok salmayacak. Çok açıyoruz altını, kısmıyoruz. Evet arkadaşlar, elmamız oldu, iç harcımız. Elmamızı koyduk. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir kaşık tarçınımız vardı. Evet arkadaşlar, harcımızı soğumaya bıraktık. Şimdi ne yapıyoruz? 150 gram tereyağımızı koyuyoruz. Bak böyle yumuşacık, parmağınız böyle, bakın arkadaşlar şöyle. Çok yumuşak olacak. Yarım çay bardağı yağımızı koyuyoruz. Yoğurdumuzu koyuyoruz. 2 kaşık, 2 yemek kaşığı. Bir yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu karışımı bir karıştıracağız. Sonra öbür malzemeyi dökeceğiz. Pudra şekerimizi koyuyoruz. Nişastamızı koyuyoruz. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı koyuyoruz arkadaşlar. Unumuzu ilave ediyoruz ama unu ölçülü ilave ediyoruz arkadaşlar. Unumuzu mutlaka ölçülü ilave ediyoruz. Şimdi onun hamurumu bir buraya almam gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Şimdi önce bir bunları yapalım. İki çeşit yapacağım çünkü.
Evet arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tepsimi dolduracağım. Sonra tekrar göstereceğim. İşte tepsimi yaptım arkadaşlar. Bir tepsimi yaptım. Çok güzel oldular. Harika oldular. Şimdi ikinci tepsime geçiyorum. Onun şekli de farklı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık unumuzu altına, biraz üstüne aldık. Şimdi bunu da açıyoruz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ortadan ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, tepsimizin bir tepsimiz bu. Görüyorsunuz çok harika oldu. Şimdi yaptım. İkinci tepsimi de size göstermek istiyorum. Bunu da farklı 3 şekil yaptım arkadaşlar. Bir böyle yaptım. Bir de oğlum rulo şeklinde istedi. Böyle hani marketten alıyoruz ya böyle dedi. Rulo şeklinde istedi. Bunu da böyle yaptım. İstediğiniz şekil yapabilirsiniz. Hepsi çok güzel oluyor. Harika oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kurabiyelerimiz pişti. Altı üstü çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi, elmalı kurabiyelerimi çıkardım. Şöyle bir altına bir tepsi koydum. Üstüne de bu teli koydum. Şimdi burada üstüne pudra şekeri dökeceğim. Pudra şekeri alta dökülsün. Yine onu kullanabilelim diye, ziyan olmasın diye. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kar yağıyor. Kar, kar, kar. Kar yağıyor kurabiyelerimize.
Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Serviste, sunumda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunumumu yaptım. Bir bu tabağıma aldım. Bir de gördüğünüz gibi, evet arkadaşlar, harika oldu. Çok güzel oldu. Hepinize tavsiye ederim. Müthiş oldu. Evet. Evet arkadaşlar, hepimize afiyet olsun. Yapıp yiyeceklere, deneyecek olanlara, herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda, başka bir lezzette buluşmak üzere. Hoşça kalın.